Var var bizde bizde de çok fazla
Hani değil de.
Bizde de var Hızır altmış yedi.
var. Tabii bak.
<chuckles>
Hehe.
İşte o noktada başladı şeytanın insan ile olan düşmanlığı.
Uzaylılara heptiriyor arkadan.
Bir süre sonra Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'e canlanması için ruh verdi. Bu arada Hazreti Adem yaratılmış olan ilk insan olmasına rağmen yaratılan ilk ruh Hazreti Adem Aleyhisselam'a ait değildir. Allah Azze ve Celle her şeyden önce ilk olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunu yaratmıştır.
Oha, bu bilgi nereden?
Ya burada şöyle söylenir. Ben bu değil de başka bir versiyonda şöyle denir. İlk yarattığında Rabbin kim diye sorarmış Allah.
Hı.
İlk o hiç tereddüt etmeden sensin dediği için onu çok sevmiş. Hatta işte ismini vermiş cennete.
Abi benim aklıma çok kötü şakalar falan geliyor.
İlk yaratılma falan.
Ben mikrofonu mute'luyorum.
Ali, Ali'm sakin ol. Ali'm sen git Ali'm.
Ali bizi şey yapma. Ali bizi Ali fren, fren Ali.
Hani sıkıntıya sokma.
Ben kaçırdım bu arada.
Fren Ali.
Ne dedi de sorduk?
İlk yaratılan dedi, Adem değil.
Şey dedi, ilk yarattığı ruh dedi Hazreti Muhammed dedi.
Hazreti Muhammed. Evet.
Ben böyle bir bilgi de hatırlamıyorum.
Hatta Hazreti Adem e, şey yap, burada minik bir e, bilgi inananlara. Hazreti Adem işte o şeyi cennette yasaklı meyveyi yedikten sonra Allah'tan Allah'a şey diyor işte Hazreti Muhammed yüzü suyu hürmetine beni affet diyor.
Ha.
O da diyor ki hani nasıl, nereden biliyor vesaire gibi. O da şeyde işte cennetin kapısında bile Hazreti Muhammed'in ismi yazıyormuş.
İsmini gördüm.
Yani o kadar seviyormuş.
Ama e, şöyle bir şey de var. Yani Kur'an'da açık ve net şu yazıyor. Hazreti Muhammed mükemmel değil yani.
Değil canım, çünkü insan yani.
Kur'an'da çok kez yazıyor.
İnsan canım.
Yani mesela diğer dinlerde İsa hani neredeyse Tanrı'yla eşit falan tutuluyor ya.
Hayır, o da insan.
Kur'an-ı Kerim'de ya Hristiyanlıkta öyle değil şimdi abi.
O Evet, evet.
Hristiyanlıkta hatta üçe bölüyorlar.
Bizde zaten kelime-i şehadette kulu önce gelir sonra elçisidir.
Evet. Evet ama Hristiyanlıkta öyle değil. Hristiyanlıkta ne diyor? The Father, Son and the Holy Spirit. Yani diyor ki baba, oğul, kutsal ruh. Aslında orada güçleri üçe bölüyor gibi bir şey. Bizde Hazreti <laughs> bizde Hazreti Muhammed hani böyle nasıl desem tanrısal gücü olan mythical birisi gibi değil, anladın mı?
Güçler ayrılığı yok mu orada? Değil, değil. Evet.
Kur'an'da Kur'an'da mesela e, pek çok sefer şey denir. Yani o da insandır, hata yapar. O da insandır, hata yapabilir falan.
Yok, burada bu bu şeyde de yok.
O geçer yani.
Bizim söylediğimizde de iman olarak çok, eee, temiz anlamında söyleniyor. İnsan olarak bilmiyorum.
Ha o ayrı. Ama yine de hata yapabileceği çok kez geçiyor yani.
Tabii canım.
O da insandır. Hani haşa e, hani böyle tanrı manrı o seviyeye getirme, düşünmeyin bile gibi çok şey geçer yani.
Yok, o yüzden diyor ya zaten resmimi bile yapmayın, tapmayın falan filan.
Evet.
O oradan geliyor.
Evet evet hatta sen bilemezsin falan filan yapılıyor yani bayağı şeye Hazreti Muhammed'e şeyde Kur'an'da bayağı geçiyor öyle şeyler.
Hı.
Ben bir daha okuyacağım lan bu arada. Öyle miydi böyle miydi falan diye düşünüyorum. <laughs> Bir daha okuyacağım abi. Kur'an'a göre Muhammed sadece bir elçi ve postacıdır. Yani postacıdır. Ee, Muhammed'i ilah, ilahlaştırmayın. kırk bir altıda der ki, de ki ben sadece sizin gibi bir insanım. Bana sizin tanrınızın bir tek tanrı olduğu vahiy ediliyor. Ona yönelin. Ondan bağışlama dinleyin. Vay o ortak koşanlara. Yani evet, Allah'ın kudretine ve Allah'ın e, ne denir?
Hı.
Şeyine, nasıl desem, himayesine, gücüne falan bir ortak değil Hazreti Muhammed.
Tabii canım.
Ya Kur'an'da böyle geçmiyor.
Hatta size böyle götten bilgi, e, benle ilgili. Bir tane amcamız vardı, böyle oturuyorduk, ezan okundu. Dedim ki işte aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ne demek dedi şefaat dedi ya Resulallah. Sen dedi Allah'tan isteyeceksin falan yaptı. Dedim ne? O da yani peygamberimiz falan. Öyle deme dedi, sanki eş koşuyormuşsun gibi olur dedi.
Ya o çok büyük tartışma konusu bu arada şu an hala. Yani şefaat ya Resulallah demek işte şeye bile abi, e, bu tarikatlarda falan işte sufiler mufiler var ya, onlar, onlara bile bayağı siz Müslüman değilsiniz çekiyorlar.
E şey tartışması da var ya. Hayır, şefaati geçtim, şey tartışması da var ya.
Mesela
Hadisler mesela hiç önemsenmemeli, sadece Kur'an'a inanmalıyız diyen tayfa.
Ha evet öyle var, doğru.
Ha, Kur'an'cı tayfa.
Onlar onlar bana daha mantıklı Müslüman gibi geliyor açıkçası.
Ya orada ama hadisler önemli değil derken yani şey demiyorlar. Peygamberin sözü önemsizdir demiyorlar. Hadislerin doğruluğunu hani emin değiller sanırım. O yüzden söylüyorlar değil mi?
E zaten evet. Yani onu
Yani orada hani bu söz buraya kadar ne kadar doğru geldi acaba? Gerçekten söyledi mi anlattı mı diye inanmıyorlar.
Bu arada ben o işi biraz araştırdım. Ya sahih denilen hadislerde özellikle Buhari'de falan abi bayağı on kere falan test, yani şöyle yapılıyor.
evet.
Bu kim söylemiş en son? Ahmet. Ahmet'e kim? Mehmet. Bayağı böyle onun kayıtları varmış yani. Daha yüzyıllar öncesine kadar.
Evet ama onda da işte şu demiş çünkü <clears throat> böyle duymuş. Başka kim duymuş? Bu duymuş. Yani o duyanların da yalan söyleyip söylemeyeceği kesin değil aslında. Ona ben de baktım.
Hocam bir şikayetim var. Ra- Chat'te Rauf götünü sallıyor.
<laughs>
<chuckles> Bu ne yapıyor ya? Burada bunu konuşurken benim dikkatimi dağıldı.
Ya önemli bir şey konuşuyoruz kardeşim burada.
Hocam bu nedir ya?
Demek ki seviyorum göz sallamayı adam.
Ama dediğim gibi yani o sahih konusunu ben de araştırdım. İşte şu şu duymuş, bu da onun duyduğunu onaylamış ya da bu da oradaymış şeklinde bayağı onay, hani yüzlerce yıl isim isim gidiyor da yani onların da bir araya gelip şöyle bir şey ekleyelim dememiş olma ihtimali de sıfırlanmış olmuyor aslında baktığında.
Aynen işte. İsim isim gidip gidip geliyor.
Değil mi?
Ya tabii canım.
Yani.
Orası artık günahları boynuna amına koyayım yani onu da yapmayın be bir zahmet.
Yani.
<clears throat>
<laughs> Neyse devam edelim.
Can bulan Hazreti Adem gözlerini açar ve ilk insan hayata gelmiştir artık.
Öf, kaslı.
Bel bölgesi yağlanma var.
Allah en güzel surette yaratmış olduğu Hazreti Adem'e tek tek her şeyin ismini öğretti.
Var, evet, yanlar çıkmış, evet. Nar da gelmiş olabilir bak.
Nesneleri, çiçekleri, böcekleri, matematiği, eşyayı ve biz bugünün insanlarının bilip belki de bilmediği daha birçok şeyin ilminin
Bilmiyorum. Yoktum o zaman.
Allah Allah.
bilgisinden Hazreti Adem Aleyhisselam'ın haberi vardı böylece.
Bunu duymadım.
kırk yaşına geldiğinde Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı Firdevs cennetine yerleştirdi. Ne güzel bir yerdi burası böyle. Cennet videomda ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Cennetle tanışan Hazreti Adem çeşit çeşit meyvelerden tadıyor, içeceklerinden içiyor,
Nasıl yani?
Bir videonun içine
eşsiz güzellikteki
Cennet
düşebiliyor Enes.
doğasında geziniyor, canının istediği her şeye ulaşabiliyordu.
vlogu gelmiş abi.
Çok mutlu, huzurlu bir şekilde yaşıyordu. Ama yaratılışı gereği bir şeyin eksikliğini hissetmeye başlamıştı. Ucu bucağı olmayan bu koskocaman yerde kendisi gibi olan hiç kimse yoktu.
Eee <chuckles> Hayda.
Onunla aynı cinsten bir arkadaşı, yakınlık kurabileceği bir başkası yoktu.
Ahmet bir durdurur musun? Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu, eee, o buradaki bu yasak elmanın bir sürü yorumlaması var. Siz böyle bir yorumunuz var mı burada? Hani meyve değildi, meyve değildi seksti, seks değildi başka şekilde yaklaşmaktı,
Yasaklı meyve.
Vallahi o yorumu yapacak ilmim yok Eren'ciğim.
yaklaşmak değildi oydu falan gibi yorumlar var. Birkaç şey Hristiyanlıkta da var bu farklı yorumlar, İslam'da da farklı yorumlanan.
Garden of Eden.
Ya ben orada değilim. Ben şu an kafam nereye gitti biliyor musun? Burada o hikayeyi yaşayacağız şimdi. Tamam mı? Ve sonra yeryüzünde bildiğimiz noktaya gönderilecek.
Hı hı.
Hazreti Adem'le Havva değil mi?
Hı hı.
Hazreti Havva.
Aynı noktaya yollamıyorlar. Bir ucuna o, bir ucuna o gibi.
Her neyse sonuçta insanlar e, bu ikisinin offspring'i olması lazım.
Sonra
Yani biz onlardan gelmemiz lazım. Hani ilk insan onlarsa.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Ama bütün
Ya da belki superior bir varlık, daha farklı. Belki yine vardı. N ne bileyim.
olabilir ama günün sonunda onlardan türememiz gerekiyor. Değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Hepimiz onlardan geleceğiz. E bu noktada Hazreti Adem'e her şeyi, ilim, bilim, işte ne varsa öğretiyor Allah.
Hı hı.
Her şeyi bilerek, yani kırk yaşında falanken zaten Havva'yı yaratıyor anladığım kadarıyla.
Hı hı. Chat bizi sıkıntıya sokmayın, kurban olayım. Sonra Jahrein'in chat'inde şu dendi, bu dendi olmasın hakikaten.
Chat bizi sıkıntıya sokma. Evet. Chat bizi sıkıntıya sokmayın lütfen.
Konuşuyoruz oğlum, normal bir şey konuşuyoruz.
<clears throat> Konuşuyoruz. E peki geriye dönüp baktığımızda mesela kendi çocuklarını anlatmamışlar mı? Bunları aktarmamışlar mı? Ya da ee,
Ama işte nesilden nesile, ona bakarsan biz de zamanında çok gelişmiştik. Ne hâle geldik Ahmetciğim. <chuckles>
<laughs> tamam da bu bahsettiğin şey yani öyle değil ki, yer çekimini mesela anlatabilir. Yer çekimi öyle unutulacak bir şey değil. Atıyorum. Yağmurları anlatabilir.
Ya, o kadar bin senede şey yapabilirsin ya, bilmiyorum onun
Allah anlatabilir abi. Allah anlatabilir mesela. Bu nasıl unutuluyor? Değil mi? Sonra biz dini tekrar keşfediyoruz. Tekrar keşfediyoruz dedim. İşte İsa peygamber falan filan.
Hayır, işte tek unutulunca tekrar gel gönderiyor işte. Siz diyor unuttunuz diyor.
Ama işte gerçekten falan sürpriz yani. Bulunca seviniyor. Minik sürprizlerle sevdiklerinizi şaşırtın.
İşte unutmuş, ne bileyim kaç kaç bin yıl abi?
İşte Allah'ın sevdiği kulu.
Yazmayı bilmiyor, etmeyi bilmiyor.
Kaç bin yıl?
Bir, ne bileyim bir Araba tekerlek bir şey yapmıyor, bir kılıç yapmıyor, nesneyi öğretti diyor. Her şeyi, bütün ilimleri verdi diyor evrendeki.
Ha, evet, evet, onu ben duymamıştım mesela.
Bir şey üretmiyor falan.
Şimdinin teknolojisi falan değil. Hatta şey denir, eee, Hazreti Adem'in
<clears throat> Ben bir şey söyleyebilir
Şimdiyi değil oğlum, geleceği bile öğretiyor yani. Öyle bir şey.
Hazreti Adem Kâbe'ye Hazreti Adem'in başladığı söylenir. O zaman çok daha böyle girift bir mimariyle yapılabilirdi yani.
Şimdi ben bir yorumda bulunmak istiyorum. Şimdi geçmiş teknolojiyle günümüz teknolojisini, eee, konuşacaksak eğer bir bilim
Hı.
Evet.
adamı olan Albert Einstein'ın bir lafı vardır.
Yapma. <chuckles>
Üçüncü Dünya Savaşı'nı bilmem ama dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla olacak.
<unintelligible> Yapma be.
Ya ben bayağı komplo teori teorisyen oldum bu arada.
Allah Allah.
Ben kafayı yedim, dediklerimi çok dikkate almayın.
Ama o sopalar ışın kılıcı. <chuckles>
<laughs> Bunu atan çarpıldı bu arada. Az önce kim attı onu? It's Sisi. Sen çarpıldın kanka. Görüşürüz. Şimdi benim sormaya çalıştığım şey şu. Hazreti Adem günümüz insanıyla aynı mıydı? Bilimsel olarak.
Eee, daha uzun yaşadıkları, daha uzun boylu oldukları falan
Mümkün değil ki.
Yani Homo sapiens sapiens miydi?
bazı yerlerde anlatılıyor.
Yoksa Cro-Magnon muydu? Yoksa daha pre-paleolitik çağdan Neandertal gibi bir şey miydi? Dev miydi? Yani fiziksel...
Dev gibi diyorlar.
Bunun için Alo Diyanet. O kadar vergi ödüyoruz amına koyayım. Cevap versinler.
He, ara.
Hemen arayalım Alo Diyanet'i, bir işe yarasın. Fetva hattı var. Sıfır şaka bak. Arıyorsun soruyorsun. Böyle diyorlar. İyi diyorsun sen de.
Tabii, hangi dili konuşuyordu? Onlar hep muamma.
Bunlar muamma. Bunları düşünüyorum yani. Çünkü ilk dile bakıyorsun, ilk dinlere bakıyorsun, ilk e, alet edevata bakıyorsun. Yani bunun taş devri var, cilalı taşı var, bilmem nesi var.
Şurayı kaçırıyorsun. Bir, eee, dünyada bir sıfırlanma operasyonu oldu Nuh tufanında. Orada gitmiş olabilir bazı bilgiler, bilmiyorum.
Ha, tufan da gitti diyorsun.
He.
Yerçekim bilgisi de mi gitti?
Abi boyu bulutları geçiyormuş.
Orada o kaldı abi.
Tufanda burada bir reset yedik diyorsun.
Orada bir reset oluyor çünkü.
Ama nasıl reset? Hala yaşayan insanlar var.
Abi tufanda reset yedik de biz hala mesela dinozorları buluyoruz.
Evet bir tufan oluyor ama.
Tufandan önceki insanları niye bulamıyoruz?
İşte, Oz Ozan Tufan, Ahmet.
Anladım, tamam.
<chuckles> Ne bileyim ben, bana mı soruyorsun?
Devam <laughs> devam ediyorum abi.
Bana vergi vermiyorsunuz oğlum.
Böylece derin düşüncelere dalıp gitmişti. Derken gözünü açtığında ne görüversin? Karşısında Havva annemiz öylece Adem Aleyhisselam'a bakıyordu.
Oğlum bu arada yani Hazreti Adem'le Hazreti Havva'yı resmi resmetmek de şey değil mi ya?
Ney?
İlginç oldu şu an <laughs> ve hepsi mavi gözlü nedense.
Ya onu resmediyorlar.
Ya yok, bunu öyle temsili olarak koyuyor.
Yok yok res temsili yapıyorlar.
İslam'da İslam'da yok.
Filmleri var.
Yani
İslam'da
Ha yok lan.
İslam'da sıkıntı abi, Hazreti Muhammed'i temsil edemezsin mesela resmi, resmi,
sıkıntı biraz.
Ha onu yapamazsın ama Hazreti Adem'i falan göz şey yapıyorlar ya filmlerde.
resmi olarak resmedemezsin. Ha, diğerleri serbest mi? Okey.
Öyle yapıyorlar ne bileyim.
Allahu Teala Hazreti Adem'in sol kaburga kemiğinden ona bir eş
Ya o biraz da şey abi, eee,
Heh.
yaratmıştı.
değişiyor yani hani bir kesim diyor ki okey, bir kesim diyor ki inanışlar farklı yani. Mesela bu şey çekilmişti. Hazreti Nuh'un filmi çekilmişti. İşte orada Hazreti Nuh'u gösteriyorlardı. Müslümanların bir kısmı bayağı ayaklanmıştı. Sikeriz sizin belanızı falan diye yani.
Russell Crowe.
E bunu, bunda da kızılabilir mesela.
Ne, o muydu? Kim oynamıştı?
Acaba yorumlarda yazan olmuş mu? Sen ne
Yok
Bu
haddine?
yorumlarda.
temsili olarak koymuş ya bir tık daha gözlerini açtı falan diye yani.
Oğlum tamam da yani temsili olarak şimdi Hazreti Muhammed'i hiçbir yere koyamazsın ya.
O olmaz.
Bu büyük yasaktır.
Ya ona bakarsan David Beckham diye şey Hazreti Yusuf diye David Beckham heykeli vardı bir müzede. Kimse bir şey demedi abi.
<laughs> Nasıl yani?
Bilmiyor musunuz onu lan? Ee, Hazreti, Hazreti Yusuf çok yakışıklıymış ya.
Hazreti Beckham.
David Beckham olarak resmettiler onu bir müzede.
Ya of.
Bal. Valla.
E şey var abi bu arada. Ben şeye çok tilt oluyorum. Hazreti İsa böyle o kadar beyaz ki. Bembeyaz bir adam böyle, anladın mı? Abi adamın doğduğu yere bakıyorum.
Halbuki Kudüs şey.
Orada öyle bir çocuk doğsa taşlarlar onu bu arada yani. Bu ne lan, cin midir <laughs> nedir diye. Mümkün değil çünkü. Ya muhtemelen daha koyu tenli, e, günümüz e, Araplarına benzeyen bir insan da Hazreti İsa. Yani şu bugündeki resmediliş şekli süt beyaz bir adam, böyle çok narin falan. Çok mantıklı gelmiyor yani. Korkup kaçarlardı.
Ya chatte bir şey okun. Chatte bir şey okunacak.
Al albino derlerdi büyük ihtimalle adama ya.
Allah kahretsin. Abi.
Kaçarlardı yani, onu söyleyeyim.
Sen de kimsin diye sordu ona.
Videoyu izledikten sonra siz ve chat. Ulan merak ettim şu anda ya.
Ben konuşamıyorum bile on dakikadır.
Ali sakin ol.
Ben sakinim canım.
Dini öğütler veren arkadaşımla <laughs> cehennemde karşılaşmışız.
Ben sakin.
Hazreti Havva, Rabbim beni sana eş olabilmem için yarattı dedi. Adem Aleyhisselam çok mutlu olmuştu. Bir arkadaşı, eşi vardı artık. Allahu Teala onlara cennete yerleşip buranın nimetlerinden diledikleri kadar faydalanabileceklerini söyledi. Fakat tek bir şey vardı. Bir uyarı.
Yapma.
Cennette her şey serbestti ama asla yaklaşmamaları gereken bir ağaç olduğunu belirtti Allah Azze ve Celle. Bu ağaca sakın yaklaşmayın, meyvesinden sakın yemeyin, yoksa üzülür, pişman olursunuz.
Bu durumdan haberi olan şeytan işte fırsat ayağıma geldi diye düşündü. Ne yapıp ne edip Adem ile Havva'nın bu yasak ağacın meyvesinden yemelerini sağlamalıydı. En doğrusunu Allah bilir. Şeytan bir gün cennetin kapısında Adem aleyhisselam ile Havva annemizi gördü. Hazreti
Aa, orada bir kesti. En doğrusunu Allah bilir. Bir şey. Orada bir şeyler kaçtı.
Orada lahavle çekti.
Adem ile Havva düşünceli gördüğü şeytanın hemen yanına gidip sordular. Neyin var senin? Şeytan da sizin için üzülüyorum dedi.
Evet.
Bunu duyduklarında birbirlerine baka kaldılar. Nasıl yani? Niye üzülüyorsun ki bizim için? Şeytan şöyle cevap verdi. İkiniz de öleceksiniz ve cennetin bu tüm güzelliklerinden mahrum kalacaksınız.
Bahadır burada şey yok muydu daha öncesinde Allah'la şeytanın "Ben onları kandırırım bak sen böyle yarattın ama onlar nefsi olan yaratık"
Bu da, bu da ha bir de ölme ölme konsepti ilginç biraz. Yani öl, ölme
O sonra yanlış hatırlamıyorsam ya.
Sonra mıydı?
Dünyaya.
Ölme var mıymış mesela o zamanda?
e, ölme
Sanki o
Bundan önce ölen mi var?
konseptini nasıl düşündü abi? Zaten cennetteler, ölünce nereye gidiyorlar?
Yalan söylüyor işte abi. Yalan söylüyor. Şeytan o lan.
Peki Hazreti Adem ölmenin ne olduğunu nereden biliyor abi?
İşte anlatmış, böyle böyle olacaksınız, yok olacaksınız. Ne bileyim ben, öyledir herhâlde.
Eyvallah.
Üzüntüm bu yüzdendir.
Büyük ihtimal öyledir yani.
Bunu duyan Adem ile Havva şaşırdılar.
Bak.
Ardından şeytan ama merak etmeyin bir çözümü var. Şuradaki ağacı görüyor musunuz? Bu ağacın meyvesinden bir ısırık alırsanız ölümsüz olup ebediyen cennette kalabilirsiniz dedi. Şeytan Allah'ın adına yemin etmişti. Hazreti Adem ile Havva hiçbir kimsenin